Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize selamün aleyküm. Ee, size karanfilli bebeğimi tanıtmak istiyorum. Biraz şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı, bıcı bıcı bir kızımız oldu. Arkadaşlar, en kısa sürede karanfilli bebeğimi YouTube kanalıma yükleyeceğim. Sizler de kanalıma destek olursanız, abone, beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Karanfilli kızımı sizlere böyle eteğiyle, kıyafetiyle, saçıyla, bilekliğiyle, tırnaklarındaki ojesiyle, tokasıyla, ayakkabısıyla bir tanıtmak istedim. Kanalıma destek olursanız, beğeni, abone yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, sizlerin beğenisi ve abonesi benim için çok önemli. Ücretsiz kanalıma beğeni, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sayfam küçük ama desteklerseniz ilerleyen zamanda daha çok kocaman bir aile olup daha çok çeşit ve modelleri beraber yaparız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayfama beğeni, yorum, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu güzel kızımı da şöyle bir kez daha göstereyim.